Ne bu?
Barıştırmaya çalışıyor. Siz hala bir dibi ediyorsunuz be.
Hangi dünyayı barıştırmaya
Yok ya. Yok ya. Ne bilirsin kötüydü onlar. Şimdi bak adamı nasıl karşılar.
Esat var.
Ya yani CHP PKK'ya oy verme.
Benimle bana anlat.
Ona de ki onu söyle. Ona
Bana anlat. Gebeş kaplumbağa bana anlat.
Gebeş kaplumbağa.
Ne diyorsun?
Ne millet sana şey mi olacak?
Ne olacak?
Sana kanalize mi olacak?
Kanalize.
Seninle beraber enayi mi AK Parti'ye versin? Ha?
Niye
Ya o açlıktan ölüyor. Sen mi veriyorsun buna?
Kim ölüyor açlıktan?
Ha?
Kim ölüyor ki açlıktan?
Oğlum Tayyip sana ne dedi? Tayyip sana ne dedi? Yatağının altındaki paraları çıkart dedi değil mi? Sen ne yaptın? Çıkartmadın. Şimdi bu zamla hepsini çıkaracaksın. Bundan sonra sonun gelmiş.
Var mı ki?
Var mı ki? Ha? Ulan oğlum yandaş açlıktan nefesin koksa da gene AKP diyeceksin. Ha? Ha, ben sana tartışmıyorum. Sende beyin yok. Biraz rüzgara ver, ceryan yap.
Hangi market kapatmış?
Ha, sende yemin ediyorum beyin yok. Git kadının koynunda kadın, hadi git.
Amca sen marketlere gidiyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. Deep Humor'ın yeni bölümü mü geldi? Sarar. Bir saniye. Evet, yeni bölümü gelmiş.
Adam dünyayı barıştırmaya çalışıyor.
Tamam, burayı izledik. Şuradan devam.
Tabii niye gitmiyorum
Belki 10 tane market geziyorum.
Evet.
Hepsi de var zam. Şuraya giriyorum.
53 yaz.
Bak Suriyeliler doğru söylüyor. Gidiyorlar yardım.
Silahlı kuvvetlerine diyorum yönetime el koysunlar. Tayyip için.
Tabii efendim.
Ne oldu lan?
Dış güçler yüzünden yapılıyor. İktidarımızın bir suçu yok ya. Dış güçler yaptırıyor iktidarı. Dış güçler yaptırıyor işte zamları.
Ne yapıyor dış güçler?
Dış güçler baskı yapıyor. Mesela derin devlet vardır. Derin devlet baskı yapar. Der ki yapın der. Bunlar da yapar. Çünkü Derin devlet.
Hangi dış güçler?
Derin devlet yönetenler kara kara mesela görünmeyen var ya, görünmeyen taraf var. Nasıl ya?
Dış gücü lan? Üretmeden düşer mi şeyler zamlar?
İzin vermiyor abi.
Kim izin vermiyor? Sen üret.
Dış güçler izin vermiyor. O görünmeyen derin devlet var.
Senin dış gücünün
Trollüyor ya bu çocuk. Gülüyor hafif, böyle bir sırıtma var. Piç sırıtışı.
Ya Allah belanızı versin. Sizin gibi şerefsizler yüzünden biz bu haldeyiz. Emekli 2500 lira alıyor lan. Ev kirası veriyor. Sen gibi konuşanları duyunca gırtlağını sıkıveresin.
Tamam da abi şimdi mesela bu abinin görüşünü almadım boş ver.
Ben şimdi Almıyorum.
Evet ya.
<laughs>
Ya bu abi bir şey bilmiyor. Dış güçler var. Derin devlet yönetiyor.
Troll oğlum.
Bak elimiz cebimizde kendimize geziyoruz. Tatil
Ne yapıyorsun? Geç abi buyur.
Ne oldu? Hayırdır bir şey mi var?
Geçer misin şöyle abi?
Ben çekmek istiyorsan gel, ben sana
Yok, seni çekmek istemiyorum abi. Şöyle buyur lütfen.
Ha, o zaman işine bak ikili.
Benim işim burada abi. Senin işine bak lütfen. Şöyle dolanıp gidebilirsin. Burada yol var.
Hava yapma lan, yürü işine bak.
Niye kameraman laf söylüyorsun?
Kameraman kim lan?
Ampute racon.
Niye laf söylüyorsun?
Ya böyle şey mi olur? Bu
Ne yapacak fakir halk? İş yok, güç yok.
Dünyada sanki dünya çok iyiydi. Dünya çok iyiydi adamın.
Lan oğlum 500 tane bizden ileri, 500 lira ileri.
500 lira ileri.
10 saniyem var Çido. Geldim geldim anlat.
10 saniyede gelemem.
1, 2.
500 lira bizden ileri.
Şarkıyı buldunuz mu?
Sen git yürü.
Bulamadık.
Ben senin baban.
Ben 73 yaşındayım.
Ben 74'üm. Gel. Bana lan niye diyorsun?
Git yürü git.
Şerefsiz herif.
Anana bırak. Buna koyarım sen.
Aman dayı.
Orospu çocuğu.
Doktor tıp öğrencisi intihar etmek zorunda kaldı.
Öyle bir şey yok.
Bakın bir saniye.
Yalan. Bir şey yok.
Yalan. Bir dakika, bir dakika. Rica ediyorum. Bir dakika.
En büyük Millet Partisi Devlet Bahçeli.
Bizim insanımız ikiye bölündü. Bir taraf diyor ki bu arkadaşımız diyor. Şöyle neydi onun ismi? Biz bu ülkedeki bir doktora şunun mesajını vermişiz.
Türkiye bölünmez. Türkiye bölünmez. Hiçbiriniz Hollanda'da, Amerika'da, İngiltere'de yaşamıyorsunuz.
Amerika'nın da amına koyayım, Hollanda'nın da amına koyayım.
Bizim milletimiz orospu çocuğu olduğu sürece bak şimdi esnaf
yurt dışından anasını sikeyim. Teröriste mi oy vereceğiz? Teröriste mi oy vereceğiz?
Bizim
Oğlum bunlar ne kullanıyor ya?
Milletimiz orospu çocuğu. Bu kesin, açık ve net. Milletimiz orospu çocuğu. Bak herkesin içinde söylüyorum. Bizim milletimiz orospu çocuğu.
Tayyip de suç.
Oğlum bu insanları gerçekten tutuklamaları lazım, götürmeleri lazım, akıl hastanesine falan yatırmaları lazım ya.
Yok ama Tayyip'e tam sahip çıkma zamanı. Recep Tayyip Erdoğan. Ah.
Recep zoruna giden beğenmesin, engellesin. Yerim yurdum belli. Bu devleti bölmeye
Ülkü ocakları da orada arkada kralı götü yiyen gelsin.
He. Biz her zaman
Biz vatan haini değiliz baba. Vatanımızı
Bunlar bir şey kullanmış, bir madde falan kullanmış. Belli yani şu çocuktan.
satmayız.
Vatanımıza milletimize
Tayyip Erdoğan sonuna kadar. Tayyip Erdoğan ölene kadar zam yapsın Tayyip siksin amına koyayım.
Devam.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Hadi.
Tayyip kötü olsa dış güçler niye Tayyip'le oyalansın? Joe Biden gelmeden önce Tayyip'i yıkacağım dedin.
Joe Biden.
Ah yıkarsın. Orospu çocuğu ah yıkarsın. Ananın amını yıkarsın. Devam.
100 milyon 150 milyon bir sene olmuş, doğru mu? Bu millet nasıl geçinecek abi? Nasıl geçinecek ben sana soruyorum. Hadi geçin 5 bin lira. Ekmek al ya git halk ekmek alıyorum ben. Sen bir yalakasın. Ben bir yalakasın lan. Yalakasın lan. Git. Kaldı. Yalaka sen ben ağzını sikerim ha. Göt veren. Yok yok. Hayır. Yalak. Bırak bir bırak abi bırak bir. Abi lan bıraksana.
Hayır abi hayır.
Ya bırak git.
Abi sakin sakin.
Ben 70 yaşında. Benim gördüğümü o görmüş mü? Bakın şunu düşünmüyorlar.
Abi.
Ayıp, ayıp ya.
Hayır. Hayır.
Ben de konuşturayım ya.
Oğlum yaşlı kavgası çok tatlı lan. Böyleler ya. Slow motion hep böyle. Bir tane tekme geldi, gördünüz mü? Bir tane low kick geldi dayıdan. Bak tam şurada bir low kick var.
Düşünmüyorlar.
Bak görüyor musun? <laughs> Low kick. Güç 30.
Abi.
Ayıp, ayıp ya.
Hayır. Hayır.
Yok.
Ben de konuşturayım ya.
Ya. Nedir mevzu? Acınızdan ölüyordunuz lan.
CHP ne yapmış? Meral Akşener ne yapmış? CHP'nin dikili ağacını bana söyleyin. Heykellerden başka ne yaptı? PKK anamızı sikti, PKK anamızı sikti, karımızı götürdü, kızlarımızı daha götürdü sikiyordular. Ya Allah-u Teala niye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı getirdi? Senin çobanın olsun dedi bu da. Bu da bizim
Yapmayın abi. Büyük ihtimal şey oluyor, ses tellerini kaybetmiş. Oraya bir cihaz koymuşlar. Dijitalleştirmişler biraz da sesi işte konuşabilmesi için. Böyle yapıyor adam zaten. Yapmayın oğlum. Kaya yazıyor ya. Tamam.
Çobanımızdır.
Dünya bozuldu dünya. Seninle konuşmuyorum ben. Dünya. Ben dünyayı geziyorum. Avrupa'yı geziyorum. 20 yıl Almanya'da çalıştım ben.
Suriye gibi.
Tamam mı?
Suriye gibi.
Suriye gibi mi olmak istiyorsun?
Niye Suriye gibi olacağım? 128 milyar dolar nerede lan? Nerede?
Çek elini ayağını, siktir git lan.
Hayır, Hayır, hayır.
Yavşak seni. Siktir git lan.
Hayır, hayır, hayır. Hayır abi.
Bana hesap soruyorsun 128. Siktir git lan.
Hayır, hayır.
Siktir git lan.
Bakkal kuyruğuna girerdik, ekmek kuyruğuna girerdik.
Aç mısın? Evet. Yalancı, yalancı şerefsizdir. Aç mısın? Ya inkar etme.
Şerefsiz değiliz. Anladın mı?
Senin gibiler şerefsiz.
Sigara kaç para? Cayır cayır sigara içiyorsun.
İçerim ya.
İçiyorsun.
Benim hakkım değil mi? Sigara içme hakkım değil mi?
Bak, Sigara içmeye hakkınsa bak alabiliyorsun değil mi? Demek ki aç değiliz. Bak şurada. Şurada herkes telefonuna, ayakkabılarına bir baksın. Nasıl açız biz ya?
Ya çarıkla mı geldin?
Ne demek ya? Çıplak mı gezecek insanlara bunu koyup aç olduğunu belli etmek için ya. Abi bu mantıktan nasıl çıkabilirler bunlar ya? Ne yapmamız lazım anlatmak için? 2022'de insanlar sigara da içebilmeli, güzel ayakkabı da giyebilmeli. Özellikle gençlerimiz telefonlara da sahip olabilmeli. Hani çünkü teknolojiyle iç içe olmaları lazım, öğrenmeleri lazım. Yani biz diğer son ülke miyiz ya?
Ben eskiden şey bile alamıyordum.
Anladın mı?
Çakal bunlar, çakal.
Tamam, çocuk cahil.
Çakal Carloslar. Pezevengin cebinde belki de 5 milyarlık telefon var. Ulan lan Tayyip'i size yedirmeyiz lan. Delikanlı olan varsa yesin bakayım. Ulan mermi ise mermi.
Cebindeki paraya bakayım.
3000 lira.
Geçiniyor musun?
Allah'a çok.
Allah belanı versin diyeyim.
Belanı verecek. Senin belanı verecek. Acil.
Tamam,
senin belanı verecek.
Yaşına utan, yaşına.
Yine bir yaşlı
Abicim lütfen sakin.
Allah belanı versin. Sen de konuşuyorsun.
Gelecek mi?
Ha konuşuyoruz ama Allah belanı versin.
Sen konuşacağız olur mu ya?
Geri zekalı.
Bursa'yı senin deden dediğin Osmanlı Bursa'yı Yunan'a bıraktı. Ha bugün bu toprakları bize Atatürk verdi. Lozan, Lozan, Lozan tutturmuşsunuz ya, Lozan. Bilmiyorsun, bilmiyorsun, bilmiyorsun.
Ya sen biliyorsan anlat.
Hacı baba sinirlenme. Hacı baba. Hacı baba sinirlenme. Hacı babam bu topraklar Osmanlı'nın topraklarıdır.
Osmanlı'nın
Atatürk de Osmanlı'nın bir subayıydı. Kimdi? Atatürk de Osmanlı'nın bir subayıydı. Bu kadar bitti. Bu ecdadın topraklarıdır. Bak kim yatıyor burada?
Nerede
Osman Gazi yatıyor. Buralar Osmanlı'nın toprakları.
Ecdadım bindi İngiliz'in.
Buralar Türkiye'nin topraklarıdır.
Kırmızına gitti.
Alo, bitti mi patch?
Ferit abi
Bitti bitti.
Başlattım, çok özür.
Kıyafetine bak.
Atatürk de Osmanlı'nın bir subayıydı.
Kurban ol Atatürk'e. Atatürk'e kurban ol. Yürü. Yürü sen siktir. Ne yüz?
Giydiğinle bak sakalla siktir.
Ben de seni öyle siktir yok. Siktir yok.
Bak bir topa
küfür etme ama sen küfür etme. Terbiyeli ol.
Gel.
Terbiyeli ol.
Sakalını sokayım seni şerefsiz.
Olmasaydı siz bugün bu halde olmazdınız zaten.
Kurban ol Atatürk'e. Kurban ol.
Mikrofona konuş abicim.
Hangi kanal?
Mikrofona konuş.
Konuşuyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanalın adı mikrofona konuşmuş. Of. Ananı sikeyim ya.
Sağ olun.
Benim hükümetin
Oğlum hiç beklemiyordum amına koyayım patladı. Of. Oğlum dünyanın en komik videoları ya. Ama bir yandan da o kadar çok sinirleniyorsun ki yani. Videoları izledikten sonra üzülüyorsun, sinirleniyorsun. <laughs> Bir yandan gülüyorum, bir yandan üzülüyorum. Harbiden bu ya. <laughs> Bir daha alalım şurayı.
Konuş abicim.
Zaten. Kurban ol Atatürk'e. Kurban ol.
Mikrofona konuş abicim. Mikrofona konuş.
Konuşuyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Sağ olun.
Benim hükümetin
Of.